Arkadaşlar verilen bu ifadenin paydaları eşitlenirse burayı x2 ile burayı da x1 ile genişletiyorum. Bu durumda yukarısı ne oldu? X1 artı x2 oldu. Alt tarafta da kökler çarpımı olan x1 çarpı x2 ifadesi var. Soruda verilen ifadeye bakıldığında arkadaşlar kökler toplamı eksi b bölü a'dan ne olarak bulunur? Eksi a, eksi b artı 7 olarak bulunur. Kökler çarpımı da c bölü a'dan ne olarak bulunacaktır? 2a eksi b olarak bulunacaktır. Ve ben bu ifadenin 3 bölü 5 olduğunu, aynı zamanda yukarıdaki ifadeyle aşağıdaki ifadenin aralarında asal olduğunu biliyorsam buradan şunu söyleyebilirim. Demek ki eksi a eksi b artı 7 ifadesi burada 3'e eşit. 2a eksi b ifadesi de burada neye eşittir? 5'e eşittir. Bizden a tam sayısı istenmekte. Yukarıdaki ifade eksiyle çarpılır ve bu iki ifade alt alta toplanırsa bu durumda bu iki ifade birbirini götürür. Buradan 3a eksi 7 ifadesinin 2 olduğu, eksi 7'yi karşıya alırsam 3a ifadesinin 9 olduğu ve a'nın da 3 olduğu elde edilir. Doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar verilen denklemin kökleri x1 ve x2 ise kökler çarpımı c bölü a'dan eksi 2m olarak bulunur. M sayısı sıfırdan küçük olduğu için eksi 2m sayısı sıfırdan büyüktür. Devam ediyorum. Kökler toplamı olan x1 artı x2 ifadesi eksi b bölü a'dan 4m eksi 1 olarak bulunur. Ve arkadaşlar m sayısı sıfırdan küçük olduğu için 4m eksi 1 sayısı da sıfırdan küçük olacaktır. Yani bu ifadenin kökler çarpımı sıfırdan büyük ve bu ifadenin kökler toplamı ne olmalıdır? Sıfırdan küçük olmalıdır. Arkadaşlar kökler toplamı sıfırdan büyük olduğu için bu nasıl olabilir? İkisi de negatif olabilir. Kökler çarpımı sıfırdan büyük olacaksa ikisi de negatif veya ikisi de pozitiftir. Arkadaşlar kökler toplamı sıfırdan küçükse bu durumda buradaki ifadelerden en az bir tanesi negatif olmalı. Yani şu durumun geçerli olduğunu anlayabiliyorum. Demek ki köklerin her ikisi de ne olmalıdır? Negatif olmalıdır. Bu durumda negatif 2 kökü vardır. Yani sorumun doğru yanıtı B seçeneğidir. Arkadaşlar verilen denklemin simetrik 2 kökü varsa demek ki x'in katsayısı 0 olmalı. Bu durumda m kare ifadesi 4'e eşit. Yani m'nin değeri artı veya eksi 2 olmalı. Yalnız dikkat edin arkadaşlar, eğer ki m değeri 2 olursa bu durumda 2m eksi 4 ifadesi 0 olacağından m değeri 2 olamayacaktır. Yani m değeri eksi 2 olmalıdır. Doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar bu iki denklemin diğer kökleri eşit olduğundan bu köke k diyelim. Demek ki 2 ve k bunun kökü, eksi 6 ve k da ne olmalı? Bunun kökü olmalı. Şimdi önce bununla ilgileneceğim. Arkadaşlar burada kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi m'dir ve kökler 2 ve k olduğundan bu ifade 2 artı k'ya eşittir.
Buradaki ifadede kökler toplamı neye eşittir? Eksi p'ye eşittir. Ve bu durumda arkadaşlar bu ifadenin kökleri eksi 6 ve k olduğundan bu ifadede k eksi 6'ya eşittir. Burada arkadaşlar alt taraftaki ifade eksi ile çarpılır ve bu iki ifade alt alta toplanırsa buradan p eksi m farkı şu x'i gideceği için 8 olarak bulunur. Doğru yanıt A seçeneğidir. Arkadaşlar verilen denklemin kökler çarpımı c bölü a'dan şöyle hesaplanır. X1'in karesi artı x2'nin karesi burada c sayısıdır. Bunu a'ya böldüğümde bu ifade bana neyi vermeli? Kökler çarpımını vermeli. Bu ifadeyi eşitliğin diğer tarafına aldığımda burada x1'in karesi artı x2'nin karesi ifadesinin 2 tane x1 çarpı x2 olduğunu gördüm. Bu ifadeyi eşitliğin diğer tarafına alırsam bu durumda x1'in karesi eksi 2 tane x1 çarpı x2 artı x2'nin karesi ifadesi 0 eşit olacaktır. Eşitliğin sol tarafındaki ifade x1 eksi x2 ifadesinin parantez karesidir. Ve bu ifade 0 olduğundan buradan ne söyleyeceğim? X1 eksi x2 ifadesinin 0 olduğunu, yani x1'in x2'ye eşit olduğunu söyleyeceğim. Burada birinci kökle ikinci kök birbirine eşit geldiğine göre bu denklemin iki tane eşit kökü vardır. Yani delta ifadesi 0 olmalıdır. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar verilen ifadenin iki tarafının da parantez karesi alınırsa bu durumda şunu elde edeceğim. Birincinin karesi x1 artı 2 çarpı karekök x1 ile karekök x2'nin çarpımı artı ikincinin karesi yani x2 ifadesi neye eşittir? 25'e eşittir. Arkadaşlar verilen ifadede kökler toplamı yani x1 ile x2'nin toplamı eksi b bölü a'dan 17'dir. Bu durumda şu iki ifadenin toplamının ne olması lazım? 17 olması lazım. Artı devam ediyorum. 2 çarpı karekök içerisinde x1 çarpı x2 ifadesinin ne olduğunu biliyorsunuz? 25 olduğunu biliyorsunuz. 17'yi karşıya aldım. 2 tane karekök içerisinde x1 çarpı x2 ifadesi 8'dir. İki tarafta 2'ye bölünürse karekök içerisinde x1 çarpı x2 ifadesi 4. Buradan da iki tarafında karesi alındığında x1 çarpı x2 ifadesinin değeri 16 olarak elde edilir. Arkadaşlar verilen ifadede kökler çarpımı x1 çarpı x2 ifadesi c bölü a'dan neye eşittir? M artı 1'e eşittir. Ben bu ifadenin 16 olduğunu biliyorsam bunu 16 eşitlediğimizde m'nin değeri buradan 15 olarak gelecektir. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar verilen ifadenin köklerinden bir tanesi 2 artı i ise bu durumda diğer kökü ne olmalıdır? 2 eksi i olmalıdır. Yani soruda 2 eksi i verildiyse ben diğer kökünün 2 artı i olduğunu zaten bulabilirim.
Bu durumda kökler toplandığında x1 ile x2'nin toplamı 4'e eşittir. Bu iki ifade çarpıldığında x1 çarpı x2 ifadesi ikilerin çarpımından 4, birlerin çarpımından da ne olacaktır? 5'e eşittir. Bu durumda ben neyi biliyorum? Burada kökler toplamının eksi b bölü a'dan eksi m'ye, kökler çarpımının c bölü a'dan n'ye eşit olduğunu biliyorum. Bu durumda eksi m sayısı 4 ise m sayısı eksi 4'tür. N sayısı 5 olduğundan bu iki ifadenin çarpımı eksi 20 yapar. Doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar verilen ifade x1 ortak çarpan parantezine alınırsa burası x1'dir. Artı burada x2 oluşmuştur ve bu ifade 6'ya eşittir. Yukarıda verilen ifadede kökler toplamı yani x1 ile x2'nin toplamı eksi b bölü a'dan eksi 3'tür. Ben buranın eksi 3 olduğunu biliyorsam iki tarafı da eksi 3'e böldüğümde x1 ifadesinin değerini eksi 2 olarak hesaplarım. Bu durumda eksi 2 bu ifadenin bir kökü olduğundan yerine yazdığımda sağlaması lazım. X yerine eksi 2 yazdım. Burası 4'tür. Burası eksi 6. Burada 4m eksi 1 var. Bu ifade ne olmalı? 0 olmalı. Burası eksi 2. Eksi 1 de buradan eksi 3. Eksi 3'ü karşıya alırsam 4m ifadesi 3 olmalı. İki tarafta 4'e bölündüğünde m'nin değeri 3 bölü 4 olarak bulunmalı. Doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar bir kökü k, diğer kökü ne olsun? M olsun. Bu durumda kökler toplamı olan k artı m ifadesi eksi b bölü a'dan neye eşit olacaktır? Eksi k bölü 2'ye eşit olacaktır. Bu k'yı diğer tarafa aldığımda m'nin değeri buradan eksi 3k bölü 2 olarak bulunur. Demek ki diğer kökü eksi 3k bölü 2 olmalı. Ayrıca arkadaşlar köklerin çarpımı yani k ile eksi 3k bölü 2'nin çarpımı bu ifadede kökler çarpımı c bölü a olduğundan eksi 1 bölü 2 olmalı. Bu iki eksi birbirini artı yapsın. Şu iki ifade birbirini götürsün. Buradan da 3k kare ifadesinin biz 1 olduğunu söylüyorsak demek ki k'nın değeri ne olmalı? 1 bölü kök 3 olmalı. Burada arkadaşlar k gördüğüm yere 1 bölü kök 3 yazarsam veya bu ifadeyi düzenleyip burayı kök 3 ile genişletip k yerine kök 3 bölü 3 yazarsak bakalım ne elde edeceğiz? Arkadaşlar m değeri eşittir. Eksi 3 çarpı k yerine kök 3 bölü 3 yazdım ve bu ifadeyi ne yaptım? 2'ye böldüm. Şu iki ifade birbirini götürdüğünde yukarıda eksi kök 3 kaldı. Alt tarafta 2 olduğundan sorumun doğru yanıtı D seçeneğidir. Arkadaşlar öncelikle burada verilen ifadeyi bu ifadeyi çarpanlarına ayırmaya çalışacağım. 2a kare ifadesini 2a ile a'nın çarpımı, eksi 3b kare ifadesini de burada eksi 3b ile b'nin çarpımı şeklinde yazacağım. Bu durumda çapraz çarpım buradan bana 2a'yı, 2ab'yi, buradan da eksi 3ab'yi verecek. Toplamları da buna eşit olacak. Yani bu durumda ben bu ifadeyi çarpanlarına ayırdığımda ne yazabiliyormuşum? 2a eksi 3b, çarpı A artı B yazabiliyormuşum. Ve bu ifadenin sonucu da eksi 22 olmaktaymış. Arkadaşlar bu denklemin kökleri A ve B ise ben buradan şunu söyleyebilirim. Bu denklemin kökler toplamı A artı B'dir. Ve bu ifade eksi B bölü A'dan neye eşittir? Eksi 2 eşittir. O halde A artı B yerine eksi 2 yazıldığında bu ifadenin değerinin 11 olduğu bulunur. Bu durumda arkadaşlar ben 2A eksi 3B ifadesinin sonucunun 11 olduğunu biliyorsam ve A artı B sonucunun eksi 2 olduğunu biliyorsam buradan A'yı bulabilirim. Değil mi? Ne yapalım? Alt taraftaki ifadeyi 3 ile genişletelim. Burası 3A, burası 3B. Burası da ne olsun? Eksi 6 olsun. Bu iki ifade alt alta toplandığında bunlar gidecek ve buradan 5A ifadesinin değeri 5 olarak gelecek. Yani A'nın değerinin de 1 olduğunu bulacağım. A köktü ve A'nın değeri 1 ise ne yapmalı? Burayı sağlamalı. 1'i yerine koyarsam 1 artı 2 artı 3m eksi 1 ifadesi 0 eşit olmalı. Bunlar gitti. 2'yi karşıya aldığımızda 3m ifadesi eksi 2 ise m'nin değeri eksi 2 bölü 3 olmalıdır. Doğru yanıt A seçeneğidir. Arkadaşlar buradaki ifadeyi şu şekilde parçalayarak yazacağım. X1'in karesi artı 5 tane x1 artı geriye 3x1 kaldı. Burada 3x2 var. Bu iki ifadeyi de 3 parantezinde x1 artı x2 olarak yazabilirim. Bunların toplamı da 18 yapmaktaymış. Arkadaşlar bu ifadede kökler x1 ve x2. O halde köklerin toplamı eksi b bölü a'dan eksi 5'e eşittir. Buraya eksi 5 yazıldığında burası eksi 15 yapar. Eksi 15'i karşıya alırsam eşitliğin diğer tarafında 33 oluşmuştur. Ve x1'in karesi artı 5 tane x1 ifadesi 33'e eşittir. Şimdi sevgili arkadaşlar bu ifadenin köklerinden bir tanesi x1 olduğundan x gördüğüm yere x1 yazdığımda burada x1'in karesi artı 5 tane x1 artı 3k eksi 2 ifadesinin 0 olduğunu elde edeceğim. Arkadaşlar bu ifadenin değerinin ne olduğunu biliyorum, bakın 33 olduğunu biliyorum. Bu durumda arkadaşlar 33'ten 2 çıkarsa burası 31 artı 3k'dır. Ve bu ifade 0 olduğundan k'nın değeri buradan eksi 31 bölü 3 olarak elde edilir. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar verilen ifadenin kökleri a ve b ise kökler toplamı eksi b bölü a'dan 4k'ya eşit. Kökler çarpımı ise a çarpı b'de c bölü a'dan 3k'ya eşittir. A'nın b türünden eşitini bulmaya çalışıyorum. O halde arkadaşlar burada hemen şunu yapmak istiyorum. Eğer bu ifade buna eşitse ben buradan k'nın ne olduğunu söylerim. A çarpı b bölü 3 olduğunu söylerim. Bu ifadede k gördüğüm yere ne yazacağım? A çarpı b bölü 3 yazacağım. Bu durumda burada a artı b var. Eşitliğin diğer tarafında 4 tane a çarpı b bölü 3 ifadesi var. 3'ü karşıya alırsam buradan 3a artı 3b eşittir ne olacaktır? 4ab olacaktır.
A'nın B türünden eşitini aradığım için burada A'lı ifadeleri bir tarafta, B'li ifadeleri diğer tarafta toplamaya çalışalım. A'lı ifadeyi karşıya aldım. Burada 3B var. Eşittir dedik. Burada 4AB eksi 3A oluştu. Bu ifadeyi A ortak çarpan parantezinde yazarsam burası 4B eksi 3'tür. Burada 3B vardır. İki tarafı da 4B eksi 3'e böldüğümde A'nın değeri yukarıda 3B var. Alt tarafta 4B eksi 3 var. Sorumun doğru yanıtı C seçeneğidir.